Dosyamızdaki hazır gövdenin kenarında bir değişken radyüs tanımı yapalım. Radyüs komutuna girerek değişken çap özelliğinin aktif olmasını sağlayalım. Ardından radyüs ekleyeceğimiz kenarı seçelim. Kenarı seçtiğimizde kenarın üzerinde başlangıç noktalarında beyaz, arasında pembe olmak üzere çeşitli noktalar görüyoruz. Pembe noktaların sayısını artırmak için dilersek değişken yarıçap parametre penceresine gelerek bu rakamı değiştirebiliriz. Başlangıç değeri için on, bitiş değeri için otuz yazıyorum. Böylece on milimetreden otuz milimetreye doğru büyüyen bir radyüs tanımlamış olduk. Arada bir yerde yeni bir değer daha vermek istiyorum. Bunun için pembe noktalardan bir tanesinin üzerine tıklıyorum. Ve pozisyonunu düzenlemek için F karşısındaki yere bir kez tıklayarak girmek istediğim değeri veriyorum. Buraya yetmiş beş yazıyorum. Böylece buradaki kenarın yüzde yetmiş beşinci noktasında bir yer belirlemiş oldum. Ve bu belirlediğim yer için yine otuz değerini giriyorum. ondan otuza doğru büyüyen bir yay, ardından otuza devam eden bir radyüs tanımlamış olduk. Komutu onaylıyorum.